Bilgisayarınızı açtığınızda parmaklarınızın ucundayız. Telefona sarıldığınızda yedi gün yirmi dört saat hattınızdayız. Yakında bini aşacak A T M'lerle karşınızdayız. iki yüz yirmi şubemizle çok yakınınızdayız. Bize istediğiniz biçimde ulaşmanız için yolunuz açık. Oyak Bank. Her zaman her yerde yanınızdayız.
Yarım saat sonra oradayım.
İyi bir temizliğe ihtiyacınız varsa mister Muscle yanınızda. Yağı, kiri çizmeden, ovalamadan anında söker atar. Sadece bir sıkışta günlük temizlik için de ideal. Hem pratik hem de hijyenik. Her zaman her yerde tam temizlik için mister Muscle Mutfak. Üstelik limonlusu da var.
İyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz. Buyurun.
Ben genel yayın yönetmeninizle görüşecektim.
Randevunuz var mı?
Yok ama beni görmek isteyecektir.
Peki konu neydi?
Ben bizim okuldaki Duvar Gazetesi'nin genel yayın yönetmeniyim. Gerçek bir gazeteci olmak istiyorum.
Ne kadar güzel.
Bütün diğer gazeteleri inceledim. Hürriyet'te çalışmaya karar verdim.
Peki bir bakalım kendisi yerinde mi?
Demek sen de genel yayın yönetmenisin ha?
Evet, okulun Duvar Gazetesi. Hatta kendi köşem bile var. Her hafta yazıyorum.
Peki buraya gelmek nereden aklına geldi?
Ben bu ülkenin geleceğiyim. Tabii ki Hürriyet'e geleceğim.
Türkiye'nin hürriyeti var. Bugün tüm Türkiye üzerinde hayatın renklerini aydınlatacak bir temizlik güneşi yükseliyor. Mio, temizliğin güneşi.